Merhaba sevgili dostlar. Şimdi Ne Yapıyorlar serisinin şimdiki konuğu Aile Şerefinin şımarık zengin çocuğu Oktay, yani Eriş Akman. Hafızalardan silinmeyen filmde, şımarık zengin çocuğu Oktay karakterine can veren ünlü oyuncu Eriş Akman'ın yıllar içindeki değişimi merak ediliyor. Kadrosunda Münir Özkul, Adile Naşit, Şevket Altuğ, Mahmut Hekimoğlu, Mahmut Cevher, Ayşen Gruda, Itır Esen gibi ünlü isimler bulunan Yeşilçam'ın efsaneleşmiş filmlerinden biri olan Aile Şerefi filminde, zengin bir ailenin çocuğu olan Oktay şimdi nasıl görünüyor, neler yapıyor dersiniz? Gelin birlikte bakalım. Aile Şerefinin şımarık, zengin çocuğu Oktay yani Eriş Akman şimdilerde 77 yaşında. Aile Şerefinde canlandırdığı kötü çocuk Oktay karakteriyle hafızalarda yer edinen senarist, yapımcı ve oyuncu Eriş Akman, 1947 yılında Çanakkale İntepe beldesinde dünyaya gelmiştir. Üniversite eğitimini İngiltere'de tamamlayan Eriş Akman, tekstil mühendisliğini yarıda bırakıp lise yıllarında başladığı tiyatro ile Londra'da yeniden tanışmış. Yarbay olan babasının yurt dışı görevleri sayesinde Avrupa'nın pek çok ülkesinde yaşayan Akman, kız arkadaşının desteğiyle sanat hayatına geri dönmüş. Eka Yapımevini kurup reklam filmleri çekmiş, eşinin yönettiği filmlerin senaryolarını yazdı. Türkiye'de çekilen bazı yabancı filmlerin yapım sorumluluklarını üstlemiştir. 1977'de Aile Şerefi adlı filmdeki rolü nedeniyle Yerli Film Festivali'nde jüri özel ödülü aldı. Bugüne kadar Dünden Sonra Yarından Önce, İki Başlı Dev, Korkusuzlar, Ne De Olsa Çocuk, İstanbul 1979, Umutsuzlar, Hem Dövüş Hem Seviş, Güllü, Farklı Boyut, Alemde Bir Gece, Adı İnsan, Beyaz Bisiklet, Çelik Pençe, Mandalina Kabukları, Kutsal Damacana 2, İtmen, Kolpaçino, Ayakta Kal, Tek Türkiye, Kurtlar Vadisi Pusu, Muhteşem Yüzyıl Kösem gibi dizi ve film projelerde rol almıştır. Eriş Akman, son olarak karşımıza Kolpaçino filminde Emrullah Abi karakteriyle çıktı. Habertürk haberine göre, Eriş Akman hayatı ile ilgili şöyle konuştu. Babam askerdi. Çok iyi İngilizce ve onun yanında da 4 dil biliyordu. Genellikle yurt dışı görevlerde ve NATO'da çalıştı. Kadıköy Maarif Koleji'nde eğitim görürken, babam İtalya Napoli'ye tayin oldu. Benim de İngiltere'de eğitim almamı istedi. Nottingham Üniversitesi'nde tekstil mühendisliğini kazandım. Üniversite döneminin bir kısmında fabrikalarda eğitim gördük. Tekstil endüstrisini sevemedim. Hayatım böyle mi geçecek derken, depresyona girdim. O dönemki kız arkadaşım, sen babanın hayatını yaşamayacaksın, kendi hayatını yaşayacaksın. Ne yapmak istiyorsan onu yap dedi. Lisede eğitim görürken tiyatroya adım atmıştım.
ama ilerleyen yıllarda aklımın ucundan geçmemişti. Müracaatları da kız arkadaşım yaptı. Buhranlı dönemimde bir nevi beni tedavi etti. Ardından Londra'daki Montvi Tiyatro Sanatları Akademisi'ni kazandım. 1970'te bir İngiliz tiyatrosuyla Amerika Birleşik Devletleri turnesine çıktım, fakat askerliğim vardı. Türkiye'den de kopmak istemiyordum. Ardından da ülkeme döndüm, dedi. Eriş Akman, Aile Şerefinde Kötü Çocuk Oktay karakteriyle ilgili şu ifadeleri kullandı. Suphi Tekniker, Aile Şerefi projesini getirdi. Ertem Eğilmez ile Sadık Şendil çok beğendi. Oktay karakterini okuyunca bunu ben oynamalıyım, dedim. Suphi Tekniker de benim canlandırmamı istedi karakteri. Filmin yönetmeni Orhan Aksoy ise karşı çıktı. Çünkü Salih Kırmızı'nın oynamasını istiyordu. Salih kötü adam diye rolü istemedi. Film çekildi, Oktay'ın sahneleri kalmıştı. Sonra Ertem Eğilmez devreye girdi ve karakteri ben oynadım. Oktay karakteri büyük yankı uyandırdı ve Yeni Delhi Film Festivali'nde özel jüri ödülüne layık görüldüm dedi. Yaşamını artık kızıyla İngiltere'de sürdürdüğünü söyleyen oyuncu, 1980'li yıllardan sonra Türkiye'de reklamcılık gelişmişti. Reklam filmi yönetmeye başladım. 500'e yakın reklam filmi çektim. Sonra televizyonlara iş yapmaya başladım. Ama sektörde istemediğim olaylar yaşadım. Sektörün düzeleceğine inancımı kaybedince geçtiğimiz yıl Kasım ayında da Londra'ya yerleştim. İfadelerini kullandı. Yönetmen Nisan Akman ile evliliğinden Zeynep ve Mehmet adında iki çocuğu dünyaya gelen Eriş Akman, kızının da kendisinin yolunda ilerlediğini beyan etti. Kızının İngiltere'de sinema üzerine eğitim aldığını Akman, Netflix yapımı bir dizinin kamera arkasında yardımcı yönetmenlik yaptığını ifade etti. Usta sanatçı, oğlunun da Portekiz'de yaşadığını söyleyerek, ekonomi alanında kariyerini sürdürdüğünü açıkladı. Tiyatro, sinema ve televizyon dışında başka bir iş yapmadığını belirten sanatçı, bu yüzden de çok mutlu bir yaşamım oldu. Hep sevdiğim işi yaptım. Bir de üzerine para kazandım, şeklinde sözlerini noktaladı. Eriş Akman, son olarak karşımıza Kolpaçino filminde Emrullah abi karakteriyle çıktı. Sizce Emrullah abi karakteriyle Eriş Akman'ın performansı nasıldı? Yorumlarda buluşmak üzere. Sevgili dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi mutlu kalmayı ve mutlu etmeyi unutmayın.